ihtimalle sildim. Yok, silmemişim. Biraz bir e, şimdi başlattık. Bir sıkıntı oldu maalesef. Tamam.
Arkadaşlar küçük bir sıkıntı oldu.
Evet, şurada. Aa, facecam'i aç. Basabilirsem tabii ki de. Facecam'i aç. Biraz kasıyor. Şurada facecam var ama gözükmüyoruz. Ben artık. Tamam. Şurada.
Arkadaşlar hep hepinize merhaba arkadaşlar. Asil Beyaz'ın kanalı.
Görünmüyorsun tabii ki de. Neden görünmüyorum?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tamam tamam görünmüyorum.
Asil Beyaz'la video çekiyoruz.
Benim kanalımda, benim arkadaşım da, o da kanal kur.
Yakında çekeceğim. Ben de yakında videomu çekeceğim.
Kanal kuracak, adı da Bıçakçı olacak. Hemen.
Ee, açıklamalar falan bırakın lütfen. Asil. Ay.
Tamam, de, bırakacağım ama sen önce kanalını kur, öyle açıklamaya bırakabilirim.
Beyaz. Tamam arkadaşlar ben e, açıldığında söylerim size.
Tamam hadi bye. Bye bye niye diyor.
Oğlum şunu açın lan.
Şimdi ne oynayalım?
Oğlum manyak mısın? Çık şuradan, çık çık.
Neyden?
Nerede çıkıyor lan?
Bundan mı çıkayım?
Bir dakika şuraya al. Şu köşeye al yoksa çıkamayacaksın. Ver lan bana ilk önce. Oğlum bir dur lan, bir dur. Oğlum dalayım.
Ya reklam çıktı ya. Rek
Aa! Gıcık oluyorum.
Çık. <laughs> Tamam.
To toplamak de.
Reklamları hiç sevmiyorum. Şimdi mi olacak reklam ya?
Ola ola şimdi.
Ama aman vermiyor size.
Oğlum. Go. Go. Go.
Bakalım ne çıkacak, hadi güzel bir şey çıksın.
Ar ar Abi bir dur ya. Gözümü ki.
<laughs> Ya yeter.
Ebe ebesinin nikahı. Oğlum bu ne lan? İkide bir reklam.
Ver lan. Hızlı oyun oynayalım. Şimdi hangisini oynayacağız?
Bir dur. Ee, dur ya.
Dur ya, gel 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 şuraya koyalım.
Altılı yapak. Altılı.
Altılı ne oğlum?
Oğlum bir dur lan. Ben halledeceğim şimdi. Hızlı oyun değil.
Ama on beş dakika, en fazla on beş dakika çekebiliriz. Çünkü yoksa YouTube izin vermiyor.
Şampiyonluk.
Biraz oğlum kameradan çek elini, kameradan çek.
Şampiyonluk. İki kişilik. Evet. Yok.
Ha, elini görüyor kamera şu an senin.
Arkadaş. Oğlum bu neden beni? Oğlum manyak mı? İki. Hayır. Botlarla oynamayacağız.
Ee, şampiyonluk oynayak.
Şampiyonluk. Dokuz tane oyun oynayacağız.
Tamam.
Bir sen seç. İlk önce ben seçeyim. Yeni oyunlar geldi çünkü buna.
Tamam.
Bak.
Evet, seç bir tane.
Ee, ne seçeyim benim?
Oğlum artık elini çek şurada.
Oğlum senin.
Parmağını görüyoruz habire ya. Heh.
Lan bu ne lan? Oğlum benim bir tane oyunum vardı. Ha, patlayıcı mücadele.
Tamam, ver bana. Evet işte Yasin'in yüzü.
Çok yaşa. Bizim sınıf tanır zaten.
Aslında yüzün Yasin değil bu, pardon.
Bıçakçıyım lan ben.
E, Yasin dediğim e, bir tane buna çok benzeyen bir arkadaşımdı. Yasin değil.
Yani. Ya.
E, o da anaokul arkadaşımdı.
Benim adım Muzaffer.
<laughs> Ne bu Muzaffer lan bıçak. Yani yanlış söyledim, özür dilerim. Biz, sen fark etmedin mi lan, video başından beri sana Yasin Yasin deyip duruyorum.
Oğlum benim adım.
<laughs>
Arkadaşlar sadece ilk adımı söyleyeceğim size. Muzaffer.
Evet, ilk adı Muzaffer ama ikinci adını asla söylemeyeceğiz.
Oğlum sen.
Çünkü o Yasin değildi aslında. Şaka yaptık size.
Anasını.
Kandırmak için yaptık. Ama kandırma da güzel şey değil o yüzden.
Oğlum ben şunu da çok seviyorum. O yüzden özür.
<laughs> Tavuğu yakalama en iyi.
Sizden özür dileriz. En güzeli. Oğlum ben şunlar da bak ben şu ıı, Stickman çalışkanda her, her zaman yakalanıyorum. Oo. Bir şey, ben sonra eğlenceli mi?
Stickman çalışan ne?
Eğlenceli yarışlar yapacağım.
Stickman çalışanı hiç sevmiyorum. Futbol çok kötü.
Koç.
Soygun çok iyi.
Bana hemen şunu ver. O çok güzel. Aynı şeyi de seçebilirsin bu arada. Aynı.
<laughs>
Aynı.
Yok, seçmeyeceğim. Hapisten kaç.
Oo, ben onu çok severim.
Sapihten ne oğlum?
Sap. Sabihten kaçık o.
Sapih ne oğlum?
Herhalde hapisten yap yapmaya çalıştılar da.
Sapih.
Oğlum şu an bir tane oyun seçme hakkım var. O da yeni oyun olsun. Oğlum bu ne lan? Bu oyunun adı ne? Dondurma ustası yok.
Bence şunu seç.
Dur. Hayır lan, bende sıra.
Bunu seç.
Bunu seçeceğim.
Tamam hadi bak. Hadi başlıyoruz.
Oğlum ben yeşilim.
Lan lan lan. Sen mavisin. Lan ne oluyor?
Oğlum ben maviyim.
Oğlum bir dakika dur, ne oldu ben anlamadım.
Tekrar oyunu. Oynayamıyoruz.
Sen sıfırsın da.
Kaybet. Ben üçüm. Ben maviyim çünkü.
Oğlum düşeceğim ben. Tabii ki de ben kazanacağım. Bu oyun çok güzel bir oyun.
Oğlum burası benimdir. Arkadaşlar şu an benim oyunumda. Ya, aslında oyunda. Yerime, yerime gelme lan eşek. Yerime gelmezsin. Gelme! Gelme. Git ke kendi yerine yap. Oğlum şu an kaç kaç? Oha.
doksan beşe yetmiş beş yeniliyorum. Aa, eşitiz.
Yüzüm. Oğlum lan nara yüz beş oldun?
Ben kazanacağım.
Oğlum bu neden bana puan vermiyor? Oha hayvan. Bakalımcı, bakalımcı.
Ben kazandım. Fırtınada doğan kimse artık.
Arkadaşlar biz gözükmüyoruz herhalde. Oğlum ben neredeyim?
Sen, sen.
Değil mi?
Bak kendini göstermeyi bil artık lan. Bak. Ay gördüm.
Oğlum keltoş muyum lan ben? Ha, elim ne kadar büyükmüş. Daha yeni öğreniyorum ben de.
Görüyor musun kendini? Bu ne oğlum?
Oğlum bu ne lan? Ha, kayalardan kaçış. Hile.
Öldüm.
Hile yaptım.
<laughs> Ne yaptın?
Kenara saklandım. Kenara ne hilesi?
on altı puan.
Ona artık resmen şunu yapıyorsun.
No.
Hadi lan.
En istediğimiz şeydi, kaç gündür diyoruz diyoruz. Yapamıyoruz videoyu bir türlü. Hatta bizim kanalımız da var Beyaz Bıçakçı. Ona da abone olmayı unutmayın.
Ama birazdan. Oğlum bana ne sayma.
bin üç yüz kişi izlemiş videoyu da. Ee, Yasin Uçar bir ba- başka arkadaşım da var.
Ya Yasin Uçar değil benim adım.
Hayır hayır videoda yazmışım ya. O, bir tane daha arkadaşım var. Onunla beraber kurduğumuz bir kanaldı o. Sonradan ee, bununla kurduk. O yüzden o, o video kalmıştı öyle de.
O yüzden. Oğlum iki saat
Lan lan lan.
sonunu izlemeyin.
Adını değiştirdim ben normalde ee, farklı bir adı kanalın adı, sonra ben değiştirdim.
Sonunu izlemeyin o videonun. Arkadaşlar o videonun sonunu sakın izlemeyin.
Senin adın değil ki zaten.
Kimin adı?
Başka bir arkadaşım değil mi?
Ha doğru.
Anaokulunda. Ama anaokulu şu an yok değil mi? Bizim okulda. Gerçekten de vardı.
Oğlum Pitbull mu geliyor lan?
Kim geliyor lan?
Anne.
Yine mi yenildik?
<laughs>
İşte tokatım çok iyidir benim. Bu bana okulda bin kere tokat attı.
Lan! Yakalandım bile.
Ya ben oynamıyorum ya.
Ana Yasemin geliyor.
Ben oynamıyorum.
Yasemin geliyor.
Evet. Geliyor.
Ya ya biz ikimiz de oynuyoruz. Şu an oynayamam.
Oynayamam ne ya? Oynayamaz.
Oynayamazsın yani.
Bak. Kaç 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 kaç.
Oynayamazsın şu an.
Hayır.
Yes.
Ben yine öldüm ya.
E biz. Hadi.
Abi çok geç.
Ne? Beni bekle.
Market. Abi market onun kat satın.
Ne? Aldınız mı?
Yok. Ne?
Evet senin ama.
Ne dedi?
Markette onun kağıdı satılıyor. O kartı.
Evet.
Evet.
Sen beni çok iyi yeniyorsun bu arada.
Niye ben iki? Çünkü yaptığım tek şey gitmek.
Ya. Ha. Geç. Geç geç. Yasin. Bak. Bakma lan o tarafa.
Gidiyoruz şimdi. Şuraya. Arkadaşlar videoyu bitirdikten sonra anam bizi çağırıyor. Gideceğiz şimdi.
Zakat kaç. Sen.
Ne oldu?
Kapatalım mı videoyu?
Kapatıyor. Arkadaşlar görüşürüz.
Hadi bay bay. Lan kapan.